Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle bir videomda daha beraberiz. Arkadaşlar kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar izleyenler bilir. Bir önceki videomda bu yeleğin yapımını bir motif, 2, 3 örnek olarak sizlere çıkarttım bu modeli. Ve şu kısmını da sizlere bildirmiştim. Eğer ki çıkaramayan, yaka kesim bölümünü çıkaramayan arkadaşlar olursa paylaşabilirim diye söylemiştim. Ve isteyen arkadaşlar oldu yaka kesimini ve videoyu çekmeye karar verdim arkadaşlar, sizlere destek amaçlı. Evet, yeleğimizi bu şekilde dediğim gibi şu kısımlarını, etek kısımlarını bu şekilde ördükten sonra şu yaka kesim bölümünde 1, 2, 3, 3 kafesten sonra veya 4 kafes, siz burayı kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. Ve 3 kafesten sonra kesimlerine başlıyoruz. Modelimizin üstüne, bu kelebek modeli diyelim artık, bu modelin üstüne bir sıra kafes öreceğiz. Küp öreceğiz. Şu şekilde küplerden öreceğiz. Gerçekten bu kafesli modellerde yaka kesimleri çok basit, çok kolay. Kol kısmı ise zaten şu kısımdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane kafes, küp, kesim, yani örülmeden şuradan başlanıyor. Bu şekilde geliniyor. Diğer karşı bölümdeki ikinci ön kısımda ise şu kısımdan örülerek gidiliyor. Burada 8 tane kafes bırakılıp geri dönülüyor. Yani farklı yerlerden kesim yapılıyor. Biri ilk önce kol kısmı kesiliyor. Birinin yaka kısmı kesiliyor. Ya da ise ters denk gelir arkadaşlar. Onu çok ayarlamanıza dikkat edin. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek kesimlerine başlayalım. Bu kafesi, bu yapmış olduğum modelin üstüne bir sıra kafes küp modeli gideceğim. Ve ondan sonra başına doladım hemen. Burada küplerimizi yapıyoruz. 2 zincir, bu şekilde 1 2 zincir. Şu 5 6'lı 5'li battığımız yere ortasına batıyoruz burada. 1 2 zincir çekiyoruz ve şu kısma batıyoruz. Bu şekilde bir sıra kafes örüyoruz.
Buraları elinizin ayarına göre ayarlayın. Bir hatırlatmam daha olacak bu yeleği yaparken arkadaşlar. Eğer şu motiflerde marullaşma olursa buraların zincirlerini birazcık az çekebilirsiniz. Biz şu kısımlara dörder batmıştık. Dolgu kısmına, en son kısmına siz buraya üçer batabilirsiniz. Bu bir hatırlatmam olsun sizlere. 2 zincir. Bu modelin üstüne küp bu şekilde gidiliyor. Bunu ben bir sıra öreyim arkadaşlar. Başa kadar bir sıra kafes yaptım. Şimdi tekrar buradan geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu kenarları düzgün çekmeniz gerekiyor. Elinize göre ayarlayın ki bir kasma olmasın. Bu kenar bölümü arkadaşlar şu an. Bu şu kısım, yan kısmı oluyor. Ben size kesimi buradan yapacağız. Eğer diğer bölümde ise bu kısımdan yapacaksınız. Ya değilse yakalar ters bakar arkadaşlar. Şu şekilde bakar. O zaman gerçekten sıkıntı yaşarsınız. Ona dikkat edin. Yani parçanın birini, şunu anlatmaya çalışıyorum. Parçanın birini ilk yaka kısmını keseceksiniz. Parçanın birinin ise ilk kol kısmını keseceksiniz ki ikisi bir araya denk gelsin. Birçoğumuzun başına gelmiştir. Örüyoruz, bilemiyoruz. İkisini de aynı eşit, aynı yönlerde yakasını denk getirirsek o zaman sökmek zorunda kalıyoruz. Bunu şimdi ben başa kadar geleyim. Şu kısma geldiğim zaman burada size eksiltmeyi göstereceğim. Evet, bu şekilde geliyoruz bu kısma. Bir tane beşli çekmiş olduğumuz zincirimiz var. Bir tane de ikili çekmiş olduğumuz zincir ve kafesimiz var. Burada hemen zincir çekmeden başına doluyoruz. Şu kısma batımımızı yapıyoruz. Evet, burada bir eksiltmemiz oldu. Şu kısma geçmiyoruz arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip başına doluyoruz. Bu kısmı iyi ayarlayın. Çünkü bak sizlere göstereyim. Biraz evet ben burayı sıkı yapmışım. Bu şekilde oluyor. Yani hatamı da burada sizlere göstereyim ki siz hata yapmayın. Ve burada elim güzel ayarlamışım. Burası düzgün durmuş arkadaşlar. Burası bu şekilde biraz kalkıyor. Neden? Burayı sıkı yapmışım biraz. Elime göre sıkı yapmışım. Burayı da sizlere detayını anlatayım. Burada 5 tane zincir çektik. Ne yaptık? Geri dönüyoruz.
Şu kısma değil, hemen şu kısma, burayı dediğim gibi elinize göre düzgün çekin ki bu şekilde şey olmasın, kıvrılma yapmasın. Ve artık iki zincir çekip modelimize devam ediyoruz. Bu şekilde kafeslerimizi yapmaya devam ediyoruz. Şu dikim yerine yan kısma kadar geliyoruz. İki zincir kafesimizi yapıyoruz. İki zincir yine kafesimizi yapıyoruz. Şimdi ise kenar kısımdan geri dönüş yapıp yaka kesim yerine geliyoruz arkadaşlar. Bu yakada, bu V yaka. Bu yakada 16 sıra yavaş yavaş bir kesim. Her gidiş gelişte bir kesim yapılmış. Bir de farklısı var. Onu da inşallah diğer videolarımda sizlere anlatacağım. O kesimi de. Tekrar yaka kesim yerine kadar gelelim arkadaşlar. Evet, yaka kesim yerine geldik arkadaşlar. Yine aynı bir önceki yaptığımız gibi burada bir tane kafesimiz var ve bir tane de beşli çektiğimiz kafesimiz var. İkisi buradayken ilerlemiyoruz. Burada başına doluyoruz. Zincir çekmiyoruz buraya. Burayı kısaltıyoruz. Ve bu şekilde yapıp 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip hemen bu şekilde şu kısma batmıyoruz. Bir diğer kafesimizin tepesine bu şekilde batımımızı yapıyoruz. Evet, ikinci eksiltmemiz. Bu şekilde çok düzgün bir yakaya sahip olabilirsiniz. Bu şekilde yapıyorum. Ve diğer tekrar gidelim. Şu kısma gelelim. Kol kesimini dediğim gibi arkadaşlar, yani göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama işte dediğim gibi buradan sayıyoruz küplerimizi. Şu kısımdan ya ilk buradan kesimimizi yapıyoruz. Küplerimizi buradan bırakıp şu kısımdan ipimizi takıp devam edip tekrar kesimlerimizi bu kısımdan yapıyoruz. Yaka kesimlerini. Eğer ki ilk yakadan başlamışsak bu şekilde örüp gidiyoruz. Buradan kafeslerimizi sayıyoruz. Ne kadar burayı kesmek isterseniz ona göre buradan hemen geri dönüyoruz. 5 zincir çekip geri dönüyoruz. Yani burası bu şekilde basit bir şey. Ama yaka işte dediğim gibi yeni başlayan arkadaşlar biraz sıkıntı yaşıyor yakalarda.
Bu da gerçekten dediğim gibi kafesli yeleklerde yaka kesimi, kol kesimi çok basit arkadaşlar. Yine ben şu kısma gelelim. Küp olarak örelim. Geri dönüş yapıp tekrar bir tane daha kesimi göstereceğim sizlere. Geri dönüşlerde kesim yapıyoruz. Bu sırayı tamamlayalım. Evet, yaka kesim yerine doğru geliyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz. Burada direkt bir kesim olmuyor arkadaşlar. Sırayla 16 sıra. Siz yine kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, yine bu kısımda hemen başına doluyorum. Zincir çekmiyorum buraya. Bu şekilde alıyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip geri dönüyorum. Gördüğünüz üzere kesilmeye başladı arkadaşlar. Çok da düzgün oluyor bu şekilde kesimler. Ve şu kısma batıyorum. Şöyle. Her kesim aynı arkadaşlar. Her kesimde bu şekilde yapıyoruz. Ve artık kafeslerimizi yaparak gidiyoruz. Yeleğimizin yaka kesimi bu arkadaşlar. Evet, şöyle gidiyor. Bu böyle. Bir de sizlere bir başka farklı kesim. Bu yeleğe, bu modele ben bunu denedim. Bu yeleğimin de yine yapımı kanalımda var arkadaşlar. Bu da yuvarlak yaka arkadaşlar. Bu alt kısımdaki V yaka, bu yuvarlak yaka. İnşallah bir bölümde de, bir videomda da müsait olduğum zaman bunun kesimini sizlerle paylaşacağım. Bu diğerine göre biraz daha kafa karıştırmayacak şekilde bir kesim. Kenarları aynı, başka bir farklı şekilde tığlanmış. Aynı bu da pileli. Şöyle daha önceki videolarımı izlerseniz görürsünüz bunun yapımını da. Bu da böyle bir yelek arkadaşlar. Takıldığınız yerleri yorum kısımlarında veya Instagram adresim var yine Ayşe Deniz'in örgüleri, sorabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diğerki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.